Abi videonun yarısı buradan gidecek ya. Niye açılmıyorsun? Evet arkadaşlar, e, hepinize merhaba. Bugün Shadow Fight üç oynuyoruz. Ve tabii ki size like atıp kanalıma abone olursunuz. Size emrediyorum. Ve aynı zamanda istiyorsanız bildirim butonunu da açabilirsiniz. Açın yani istiyorsanız. Bugün ee, Cellat otuz altıyı geçmeye çalışacağız. yüz altmış puan gerideyim ama olsun. Ben yine geçerim, ben yaparım. Oğlum ben bu cellatı geçerim ya. O silahı düşürürsem sıkıntı yok. Ama o silahı düşüremezsem feci sıkıntılar oluşur. Bu adam... Aa! Bu adamın bir özelliği sabahtan beri duruyor. Ben ben de sabahtan beri, beri ona bakıyorum. Yeah. Tuttu lan. Tuttu. Oho oğlum beni geçmeye imkanı yok. Taktiği çözdüm lan. Aslında bir süre sonra yapay zekalarını öyle bir yapmış ki Banzai ve Nekki takımı. Bir süre sonra yapacağım atakları ezberliyor bu. Yani başka ataklar da yapmam gerekiyor. Bak bu köşeye geldiğimde abi hayvan gibi vuruyorsun ya. Benim altmış vuruşum bunun bir vuruşu gibi. Ananı satayım. Uçtu. Ya. Oh. Ya abi. Cellat otuz altıyı çılgınla geçeceğim bu arada. Kasılamıyorum çünkü. Aslında bundan önce bir video çekiyordum. Bak yine yanlış attım. Yine zaman yetmedi ya.
Abi. Cellat çok O P. Cellat otuz altı. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. TikTok şu an ele geçirmiş durumda ve çılgın oldu. Ee, bu videoda da diğer videolar gibi edit olmayacak. Çünkü üşeniyorum. Abi yeterli uzaklıkta olmak. Abi. Ya! Kur'an çarpsın ki basmıyor bu arada. Orada sabahtan beri bakın görüyorsunuz. Basıyormuş. İtlik mi yapıyorsun lan bana? Evet, itlik yapıyormuş. Ay kıyamam, sen itlik mi yapıyorsun? <coughs> Oğlum benim dört vuruşum neden adamın bir vuruşu? Çılgın olmamız değil, Shadow Fight ikide bile ben bu sorunu yaşamıyordum. Çünkü Shadow Fight ikide sürekli A P K oynuyordum. Bu oyun A P K değil. Bu oyun A P K olmasa da bir şeyler yapabiliyorsun. Bu oyun Shadow Fight'e hiç benzemiyor. Benim bildiğim Shadow Fight böyle değil. Eh, sıfatına tükürdüm. Abi tükür sıfatına, işte bu. Sıfatına öyle tükürdüm ki. Diyeceğim şey unuttum, boş. Ee, ah! Lan neden? Abi videoda her şey beni buluyor ya. Herkes ve her şey beni buluyor. Seni yumruklarla da döverim ki ben. Ya basaydım bari onu. <laughs> Abi, abi nasıl ya? Nasıl ya? Orada şurikene basmayacaktım. Orada uzak mesafeye basmayacaktım. Bu arada arkadaşlar, bu videoya tam olarak altı like gelirse Shadow Fight Arena çekiyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Abi az sıfatına tükürme. Hop şok. Şimdi yendi beni. Tamam, adam adamın şurikeni var gerçi. Mucuk. Ez abi ez ya. Ben bu gidişle bile cellatı geçemem. Yani bu maçı yensem bile. <coughs> Oo, çok kritik. Tam iyi bir başlangıç bu arada. Nazar değmedi, bir dakika, bir şeyler olacak. Hack var. O zaman kritik çözüyor sanırım. Bir dakika. Fuck. Yendim lan. Aa, aa, aa. Abi yani ben biraz daha X P verirdim senin yerinde olsam. Oo, ne kadar oldu? yüz kırk dört, yüz seksen sekiz, o on beş tane daha. Iy. Yani istediğin kişi ben değil miydim? Ananı ya. Of. Yani istediğin kişi ben değil miydim? İyi hak ettin. Seninle savaşacağım. Enayi gibi ya. Enayi gibi yemin. Hediyeyi talep et.
Çok fazla param var. Oha! iki yüz mü oldu? Lan yüz doksan. Ya! Ya! Bir dakika lan. kırk falan arttı galiba. Sana da basalım. Vallahi sana kalmış. Uy, uy. Bu da mı çılgına düştü? Şimdi çılgına düştü. Allah'ım çıldıracağım. Çıldır. Bak. Savaş biletine ne gerek var? Ben bunu her türlü yaparım. beş duello sandığı aç. Bir dakika bir dakika, ne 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 what what? Tek bir tekli roundda beş menzilli silah isabeti gerçek. Oo. Bir dakika ne? Oo, şimdi kardeşim duelloda biz bunu yaparız. Videoya bonus olsun diye yapmıyorum kesinlikle. Şimdi e, altı yüz altmış iki oldum ve adam dört yüz yetmiş yedi. Biraz gelişmeler var. Biraz gelişmeler var. Adamların buraya ne kadar nasıl... Bu set ne lan? Niye böyle yeşil bu? Bir. Bu yapay zeka sadece bir mi işliyor? Haydi. Haydi. Şarkının devamını siz getirin bu arada arkadaşlar. Yorumlar. Tamam, bunu yapmayacağım. <laughs> Oy, hepsiyle yaşar haydi. Olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Abi bir dakika lan, benim menzilli silahla <laughs> savaşmam gerekiyor değil mi? Arkadaşlar bu arada her boss geçtiğimizde bize bir hediye veriyor minik. Ee, bu hediyeler çok iyi. So much value. Ee, şimdi bu ne lan? Yabancı.
Mayıs maratonu. Aslına bakarsan bir şey diyeyim mi? Bunları nasıl kasıyoruz lan? Bir duello. Bir nadir sandık yüz puan. Bir dev sandık yüz on puan. Bir gölge sandığı yüz yirmi puan. Bir desans sandık yüz kırk puan. Bir beceri sandığı yüz elli puan. Abi oyunda düello düello sandığı mı o bir de? Yok, düello gal- galibiyetiymiş, tamam. O, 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 o. Eğer diğer türlü olsaydı yani saygılar abi. Ben neden sayfayı çeviremiyorum ya? Neden bu kadar az eşya var ya? Ha, yeni kartlara beş <laughs> saat kalmış. Ee, evet arkadaşlar, video bu kadar da eğer unutmayın. Ee, arana gelmesini istiyorsanız bu videoya altı like istiyorum. Bu videoya altı like gelecek. Ve <coughs> ee, iki ay sonra görüşürüz. Ee, ee, ne yazıyordu lan?